Bir de asi olmak var anne babasına arkadaşlar. Annesiyle babasıyla konuşmayan, küs giden, Allah Allah Allah.
Allah başkalarına keder vermesin.
Hele babayla küsün kim ne arkadaşlar?
Dikkat etmek lazım.
Hele babanın bedduasını arkadaşlar, hele babanın rızasını almadan gittiysen var ya arkadaşlar.
Eli de Tabii tabii.
Allah bizi muhafaza buyursun cemaat-i müslimin. Asi olanı da bak Allah Teala büyük günahları eşşirkü billah ve bil valideyni ihsanen. Ondan sonra anne babaya ihsanda bulunmak diyor arkadaşlar. Ve asi olmak diyor büyük günahları sayarken. Rabbimiz ve Tekaddes Hazretleri. Allah hepimiz arkadaşlar böyle bir sorunumuz varsa sabaha beklemeyin. Annemiz babamız yaşıyorsa sabaha beklemeyin. Telefon icat oldu. Alo. Anacığım ya kusura bakma be. Ben bir eşeklik yaptım affedersiniz. Baba kusura bakma yani tamam. Senden özür diliyorum. Ben bir yanlış yaptım ama baba hakkını helal et. Ben bundan sonra bir şey yapmayacağım ama en yakın zamanda iş yerimden izin alayım, şunu yapayım, senin yanına koşa koşa geleceğim. Ayaklarının altını öp. De kardeşim de bak yarın mahzun olma. Üçüncü, akraba ilişkisini kesenler arkadaşlar. Bak anne babaya asi olan akraba ilişkisi, sıla-i rahimi kesenler arkadaşlar. Şimdi ben size bir şey söyleyeyim mi? Çoğu kardeşin arasında miras kavgası var. Çoğu kardeşin arasında miras kavgası. Allah kitabına göre hükmetmeyi nasip eylesin. Allah kitabına göre miras taksimi yapabilmeyi nasip eylesin arkadaşlar.
Amin.
Eğer bunu bu şekilde yapabilirsek cemaat-i müslimin, o miras kavgalarının hiçbiri mahkeme salonlarına gitmez arkadaşlar. Dördüncüsü kin tutan diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kin, kin. Kin tutma. Yani kim gibi arkadaşlar? Ebu Cehil Efendimiz'e nasıl kin tutardı? Öyle bir kin tuttu ki karısını da kendisi gibi yaptı. Ebu Cehil, Ebu Leheb amcası karısını da kendisi gibi yaptı. Her sabah cemaat-i müslimin, her sabah bak annelerim, bacılarım, her sabah kalkardı o Ebu Leheb'in karısı, diken toplardı, diken, diken, otlu dikenler toplardı. Her gün yapardı diyor bunu bak Siyer kitabında. Abdullah İbni Mesud radıyallahu anh'a rivayet. Her sabah kalkıp, sabahın seher vaktinde kalkar, dikenli ot toplardı, dikenli ot.
Aziz Bey. Aziz Bey. Aziz Bey.
Efendimizin evinin önünde başlardı dökmeye, gezdiği bütün yerlere o dikenleri dökerdi, bırakırdı ki kanları ayakları kan revan içinde kalsın.
Aziz Bey gece mübarek olsun.
Her gün bunu yapardı.
Kim yaptı? Kocası yaptı. Bu acayip bir kin davranır. Şimdi Allah-u Teala ya yumuşak olmayı nasip eylesin arkadaşlar. Kin tutmamayı nasip eylesin arkadaşlar. Celle Celaluhu yani kin tutanı da Allah Celle Celaluhu bu gecede ne yapıyor? Ver bana onu. Ya oğlum hatimleri toplayacağım. Niye yoruluyorsun buraya kadar? Birazdan duaya geçeceğiz inşallah. Ben bunların hepsini nasıl okuyayım? Vallahi şiir yazmış bunlar.
Sorduk. Nerede o çocuk çocuklar? Güzel.
Bu akşam her şey serbest. Allah Celle Celaluhu istediğimizi alana kadar duaya etmeyi nasip eylesin. Celle Celaluhu. Bak bu gece istiyorum ya Rabbi. Şunu istiyorum, bunu istiyorum. Ne istersen iste. Ne istersen iste kardeşlerim. Ne istersen isteyin. Allah bu gece sabaha kadar verecek. Ayetin bitiminde, surenin bitiminde de ne diyor arkadaşlar? Hiye hatta ne zamana kadar ki metla'il fecr. Fecir doğana kadar. Yani sabah namazı vakti girene kadar. Uyunur mu bu gece? Bu gece kahveye mi gidilir ya? Bu gece affedersiniz başka başka şeylerle mi meşgul olunur arkadaşlar? Allah muhafaza. Rabbimiz muhafaza eylesin. Allah Teala bu gece